Bazıları için başarı iyi bir okul, sağlam bir diploma ve prestijli bir iş demektir. Ama bazıları vardır ki onlar bu kalıplara hiç sığmaz. Bu hikaye tam da öyle birine ait. Henüz on beş yaşında okuldan ayrıldı. Bir sınıfın, bir öğretmenin ya da bir sınavın içine sığamayacak kadar farklı düşünüyordu. Ailesi endişeliydi. Geleceği belirsizdi. Ama onun kafasında net bir şey vardı. Kodlamak, üretmek ve bir iz bırakmak. Bu genç yıllar sonra dijital dünyanın akışını değiştirecek bir fikirle milyonlara ulaşacaktı. Bu David Karp'ın, yani Tumblr'ın kurucusunun ilham verici ve gerçek hikayesi. David bin dokuz yüz seksen altı yılında New York'ta doğdu. Çocukluğu diğerlerinden oldukça farklıydı. Oyuncakları arabalar ya da silahlar değildi. Onun oyun alanı bilgisayarların içiydi. on bir yaşındayken H T M L öğrenmişti kendi kendine. Arkadaşları oyun oynarken o web siteleri yapıyordu. Ailesi onun zekasından gurur duysa da okulda işler pek yolunda gitmiyordu. Öğretmenleri onun dikkatsiz olduğunu düşünüyordu. Sınav sistemi David'in merak ettiği hiçbir şeyi sormuyordu. Onu durmadan disipline etmeye çalışıyorlardı ama o sadece özgür olmak istiyordu. Ve sonunda on beş yaşında ailesiyle birlikte radikal bir karar alındı. Okuldan ayrıldı. Artık evde eğitim alıyordu. Ama onun eğitimi kitaplardan çok gerçek projelerden oluşuyordu. O dönemde bir şirket ona yazılım stajı verdi. Henüz on altı yaşındaydı. Diğer çalışanlar üniversite mezunuydu. Ama David kodlama konusunda çoğundan daha iyiydi. Küçük işler aldı, web siteleri geliştirdi, yazılım sistemleri kurdu. Para kazanmaya başlamıştı. Ama bu onu zengin etmedi. Onun peşinde olduğu şey etkiydi. İnsanların günlük hayatında işe yarayacak bir şey üretmek istiyordu. iki bin yedi yılında internette bir boşluk fark etti. O dönemde ya uzun bloglar vardı ya da sadece fotoğraf paylaşım siteleri. İnsanlar hızlı ve görsel ağırlıklı içerikleri kolayca paylaşsa nasıl olurdu diye düşündü. Cevap: Tumblr. yirmi yaşında hiçbir yatırım almadan bu platformu kurdu. İlk haftada yetmiş beş bin kullanıcı, ilk yılda milyonlar. Tumblr sadece bir platform değil, bir kültür haline geldi. Sanatçılar, gençler, alternatif düşünceye sahip insanlar burada kendilerini ifade etmeye başladı. David o an anlamıştı. Farklı olmak bir eksiklik değil, güçtü.
iki bin on üç yılında yirmi yedi yaşına bastığında Yahoo David'e bir nokta bir milyar dolar teklif etti. Ve Tumblr artık dünyanın en büyük sosyal ağlarından biri olmuştu. Hiç diploması yoktu, hiç üniversiteye gitmedi. Ama milyar dolarlık bir girişim inşa etmişti. O gün dünya şunu tekrar gördü. Zeka sistemin içinde sıkışmak zorunda değil. Bugün David milyoner olmasının yanı sıra birçok genç girişimciye örnek oluyor. Onun hikayesi bize ne öğretiyor? Herkesin yolu aynı olmak zorunda değil. Eğitim değerlidir ama kalıpların dışında da başarı mümkündür. Gerçek başarı tutkudan doğar. David'in en çok paylaşılan sözü şuydu: Kendi alanını yaratmak istiyorsan önce kendine inanmalısın. Ve o inanç bazen tüm sistemi karşına almayı gerektirir. Bu David Karp'ın gerçek hikayesiydi. Okul sistemine sığmayan ama kendi yolunu çizen bir gencin internet tarihine damga vuruşuydu. Başarı bazen doğru okulu bitirmekten değil, doğru fikre inanmaktan gelir. Eğer sen de kendi yolunu çizmek istiyorsan unutma. İmkansız görünen fikirler bazen milyar dolarlık fırsatlara dönüşebilir. Finans Hikayeleri kanalında böyle gerçek başarı öykülerini seninle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu hikaye sana ilham verdiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda fakir bir ailenin çocuğu olarak başlayan, garsonluk yaparak hayatını kazanan bir adamın nasıl dünya çapında öne kavuşup zengin olduğunu anlatacağım. Bu sıra dışı hikaye için takipte kal. Görüşürüz.